Beşi benim. Ben yeneceğim. Senin gibi yapayım mı?
Oh hala. Biraz daha yaklaşalım ya, çok uzak. Bir dakika. <laughs>
Yine aynı kart geldi.
Zekrom geldi.
Ha, ben arada bunu geçmişim.
Oha! O neymiş ya öyle?
Ah.
<laughs> Oha, sende iki tane mi çıktı o zaman?
Evet. Bu ve bu.
Double Rare çıktı bir de. Vay anasını ya.
Ben kazanacağım demiştim. Daha şimdiden belli oldu.
Düz.
Düz.
Oo, sana gene zek çıktı yine. Bana yine bu çıktı ya. <laughs>
3'te 1.
2-0 şu an. Zaten yenemiyorum. Bir tane kaldı.
Beşinciyi sen açarsın ya.
<laughs> Bence de önde olana
Düz. Düz oldu.
yok.
Hala hala.
Valla.
Pokeball geldi.
Victory'nin b***ı geldi. <laughs> Poke.
Poke.
Bende de bir tane Cobalion Poke geçti ya ama çok şey yapmadım. Şu.
Ben kazandığım için çok da dert etmedim galiba.
Evet.
Son.
2-0 yeniliyorum ama en azından 2-1 olsun be. Düz. Şöyle alttan açayım da görün.
Ha gayret. Hadi.
La yavaş yavaş açıyorum, belki gelir diyor.
Hadi.
<laughs> Arkası da var.
Oo! <laughs> Ne geldi?
Hadi be.
Bir göster istersen.
Göstereceğim de.
Dilruba mı?
<laughs> Ya şöyle daha da yaklaştım. Netlemiyor yüzümüzde.
Biz böyle şeyler gibi yapalım ha.
Ha.
İkiye.
Bir.
Sağımın soluna böyle. Girme araya ya. Ben kazandım sonuçta.
O zaman bir sonrakinde.
Bitti mi kutu ya? Görüşürüz.